Merhaba sevgili arkadaşlar, Yıldızım Tarot kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sevgili yengeç burçlarını ve yükselen burcu yengeç olan arkadaşları Mayıs iki bin yirmi birde neler bekliyor? Hep birlikte onun açılımını yapacağız. İş hayatınız çok güzel çıktı. İş hayatınızda güzel bir adım atıyorsunuz ama duygusal hayatınız niye böyle? Oy oy oy. Hmm. Sevgili arkadaşlar, şimdi tamam, e, burada hem sağlıkta hem de duygusal hayatınızda bazı e, iki olumsuz kart çıktı. Ama doğaldır ki sağlık duygusal hayatınızı da etkiliyor arkadaşlar ve yalnız şunu söyleyeyim hemen, belirleyici kartlarınız güzel çıktı. Yani e, inişli çıkışlı bir ay olacak Mayıs ayı. Aslında e, genel olarak baktığımızda şimdi ek kartta çekeceğim. Olumsuz bir kart değil bir kere. Bolluk bereketin sizden yana olacağı bir kart, e, bir ay sizi bekliyor sevgili arkadaşlar. Mayıs ayında e, eğer bir yerden bir para beklentiniz varsa, bir başvuruda bir kredi başvurusu, bir burs başvurusu, bir şeyle e, başvurmuşsanız bir ödenek, bir şekilde bir para akışı olacak sevgili arkadaşlar. Mayıs ayında bolluk bereket size geliyor ve bunun öncesinde haberi gelecek ama arkadaşlar. Haberiyle birlikte bu para geliyor. Önce haberi, sonrasında da kendisi geliyor. Ve sizler sevgili arkadaşlar bu ay kendinizi daha çok işinize vereceksiniz ve işinizle meşgul olacaksınız. Ama bunun karşılığını alacaksınız arkadaşlar. Ee, güzel. Şimdi bakalım. Burada zaten çıkan şu kartta, belirleyici kartınızda üçü de parasal olarak gerçekten bu ay güzel bir para akışının sizde doğru geldiğini gösteriyor. Belirleyici kartınız da onun için işle yönelik. Şimdi ee, bir kere belirleyici kartınız iş hayatınızda para onlusuydu. Para onlusu bolluk bereketi simgeler, e, sürekli akışta olan bir parayı gösterir. Yani bir anda gelip de bitmesi ya da bir kereye mahsus değil, gerçekten sürekliliği gösteren bir karttır. Ve e, dünya kartı bir şeylerin zaten artık tamamlanacağını bu ay e, tamamıyla rayına oturtacağınız, başlamış olduğunuz bir işiniz vardıysa arkadaşlar, başlamış olduğunuz bir eğitiminiz vardıysa onunla alakalı artık tamamlamalar geliyor. Bu ay o döngü kapanıyor sevgili arkadaşlar ve siz bu e, mutluluğu, bu başarıyı yaşayacaksınız.
Burada da sevgili arkadaşlar kendi isteğinize bağlı olarak işinize yönelik, eğitiminize yönelik bir adım atacağınızı ve yeni atacağınız bu adımın sizin için gerçekten çok güzel tamamlayıcı bir şey olduğunu gösteriyor. Eğer işinizle alakalı bir adım atacaksanız arkadaşlar bu sizi daha üst seviyeye getirecek. Eğer eğitimle alakalıysa keza öyle. Bu her neyse gerçekten sizin için çok olumlu sonuçlar olacak. Eğer yeni bir işe başvuruyorsanız da bilin ki bu iş başvurusunun sonucu büyük olasılıkla arkadaşlar olumlu olacak. Güzel bir gelişme sizi bekliyor Mayıs ayında. İşinizle alakalı çok güzel. Şimdi gelelim sıkıntıların, ufak sıkıntıların olduğu mevzuya. Sevgili arkadaşlar, duygusal hayatınızda e, eskiye bağlı olarak bir de yol var. Şimdi şöyle sevgili arkadaşlar, bazılarınız için e, bir ayrı kalma söz konusu olabilir. Sevdiğiniz insanla ya da sevdiklerinizle ayrı bir şehirde, ayrı bir yerde e, kalmış olabilirsiniz. Ve bu ay daha çok eskiyi yad edeceksiniz. Anıları özlemle yad edip biraz kafanıza takacaksınız arkadaşlar ve onun üzüntüsünü yaşayacaksınız. Bu düşüneceğiniz kişilerle aranızda mesafe olma olasılığı çok yüksek arkadaşlar. Çünkü yol kartı çıktı. Peki bakalım buna ek olarak çekelim. Böyle bırakmayalım tabii ki. Sevgili arkadaşlar, güzel bir gelişme olacak. Dileğinize yönelik. Bakın. Önce e, dileğinizle arzu ettiğiniz o şeyle alakalı, size burada üzüntü veren o anılarda düşündüğünüz mevzuyla alakalı öncelikle küçük bir adım gelecek. Yani sizin gözünüzde o adım ya da o haber olsa da olur, olmasa da olur. Yani benim için bu bir gelişme değildi diyeceğiniz bir şey olacak. Ama sonrasında arkadaşlar asıl gelişme, asıl mucizevi, o güzel şey, sizi mutlu edecek şey asıl sonrasında gelecek arkadaşlar. Yani kafanıza bunu fazla takmayın. Bu Mayıs ayında sizi e, eskileri yad ederekten üzecek ya da olmasını istediğiniz ve olmamış olarak gözüken şey her neyse arkadaşlar öncelikle bir haberi, yani birazı bir kıpırdamalar olacak ama sonrasında gerçekten asıl olay gerçekleşecek ve sizi mutlu edecek şey olacak arkadaşlar.
Bir kart daha çekeyim. Bir kart daha çekeyim. Şeytan olmayın. Gerçekten şeytanın e, kafanızı karıştırmasına izin vermeyin arkadaşlar. Gerçekten bu e, boş kuruntular olacak. E, güzel şeyler olacak çünkü boşu boşuna kuruntu yapmayın. Huzurunuzu, uykunuzu kaçırmayın arkadaşlar. Peki sağlığınızla alakalı şu kart. Şimdi e, gerçek anlamda bazılarınız için kalp e, rahatsızlığını, kalp ağrısını gösterir bu kart. Tamam. Eğer öyle bir şey hissederseniz arkadaşlar gerçekten e, doktora gitmeyi ihmal etmeyin. Ama birçoğumuz için de hatta onu sevgili arkadaşlar ben size şöyle söyleyeyim. E, kalp rahatsızlığıyla alakalı bir şeyin çıkma olasılığı düşük, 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 çok düşük. Çünkü bu çıkan kart zaten şunu gösterdi. Sizin başlatmış olduğunuz e, sağlığınızla alakalı sevgili arkadaşlar bir mücadeleniz var. Mayıs ayında bu mücadelenizi ya yeni başlatacaksınız ya da zaten başlatmış durumdasınız. Ee, siz bununla alakalı gerçekten güzel adımlar atarken, güzel sonuçlar da elde etmeye başlamışken bir şekilde arkadaşlar bundan vazgeçip araya başka şeyler atmaya başlıyorsunuz ve bu e, vazgeçiş diyeyim. Mesela e, rejim yapıyorsanız birdenbire bir kaçamak yapmaya başlarsınız. Bir şeyler yemeye başlarsınız. Ya da bir spor yapıyorsanız arkadaşlar, çünkü ciddi bir konu değil bu. O zaman bu sporunuzu ihmal etmeye başlayabilirsiniz. Ya da gitmeniz gereken bir e, kontrolünüz varsa arkadaşlar, zaten ben kendimi iyi hissediyorum, bir sıkıntım yok, gitmesem de olur diyebileceğiniz bir şey olabilir bu arkadaşlar. Ama bunu yapmayın. Çünkü bunu yaptığınız takdirde e, bazı e, nasıl desem, ona bir kart çekim sonrasında toparlıyorsunuz çünkü tekrar kendinizi. Onunla alakalı tekrardan mücadele verip eski yerine tekrardan sağlığınızı getirmeniz için boş yere sevgili arkadaşlar. Çünkü her şey rayında giderken birdenbire bu kaçamağınızın sayesinde biraz geriletmiş olacaksınız sağlığınızı ve tekrardan onu önceki haline getirmek için hemen toparlamaya başlayacaksınız. Ama bir çaba, emek vermeniz gerekecek bunun için ve sonrasında tekrardan bununla alakalı olumlu haberleri almaya başlayacaksınız. Arkadaşlar size şunu söyleyeyim.
Ee, güzel giden, gerçekten güzel kararlar verip de devam ettirdiğiniz bir tedavinizi ya da kararlarınızı sakın bu ay boşu boşuna heba etmeyin. Çünkü tekrardan oraya getirmek için yine uğraşacaksınız ve boşu boşuna bunu yapmış olacaksınız. O vakit kaybını yapmayın arkadaşlar. Eğer başlatmış olduğunuz e, sağlığınıza yönelik gerçekten varsa, rejim gibi, spor gibi ya da bir tedaviniz varsa sonuna kadar götürün onları arkadaşlar. Çünkü bilin ki gerçekten sonucu gerçekten güzel olacak. Boşuna onu heba etmeyin. Evet sevgili yengeç burçları, Mayıs ayı da sizin için böyle çıktı. Bakalım Haziran ayında sizi neler bekliyor ve lütfen yükselen burcunuzu da izlemeyi ihmal etmeyin. Önümüzdeki ayki videomuzda tekrardan buluşana kadar kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın ve hoşça kalın.